Bu konuda da önce bir şeyin altını çizmek istiyorum. Malum hastane merkezi hükümetimizin deruhte ettiği bir yatırımdır. Sadece bakanlığımızın, ilgili kurumlarımızın talebi çerçevesinde onlara yardımcı olmakla mükellefiz. Biz bu konuda da daha önceki süreçte, bir önceki dönemki süreçte birçok konunun müzakeresinin içerisinde bulunduk. Ve o süreçte önce bizden bir yer istendi, sonra da biz malum otogarın yanında eski hastanenin altındaki bölgeyi biz tahsis ettik şeye, Sağlık Bakanlığı'na. Ve hatta kendilerine dedik ki o gün toplantıda, bakın burada diğer yerler bize ait ama hastane büyütülecekse, hastane için ilave yer lazım olursa da Bolvadin Belediyesi olarak her türlü desteğe hazırız. Hatta ve hatta bedelsiz vermeye bile hazırız dedik. Tabii ondan sonraki süreçte de e, hastane projelendirildi. Şu anda sadece ihale aşamasına gelmiş, projesi bitmiş bir hastane çalışması var. Tabii bundan sonraki süreçte de e, e, farklı bir gelişme oldu. Aslında gelişmenin özü çok güzel. Dedi ki ya her ilçeye bir hastane yapılamıyor. E, ve biz bunu Çay'ın, Sultandağı'nın, Bolvadin'de içinde olacağı bir bölge hastanesi yapalım noktasında bir fikir. Mantık anlamında çok doğru bir mantık. Ee, belki Emirdağ'da için alarak. Ee, bu nokta farklı arayışlara girildi. Tabii orada bir iletişim e, eksikliği süreci vardı. Şu anda biraz daha iletişim kaynaklarımız daha ilerledi, açıldı. Biz bu noktada temel bir şey söylüyoruz. Bakın. Biz şu cümleyi söylemiyoruz. Yok çay tarafına yapılsın, yok tarafına yapılmalı, orada burada değil. Daha başka bir temel bir şeyden bahsediyoruz biz. Biz diyoruz ki hastane tabiri caizse kıyamet koptuğunda, kopacağı esnada en son yıkılması gereken yapı olmalı. Yani öyle bir yere yapılmalı ki tabiri caizse kıyamette en son bina yıkılmalı. Yani depremde, değişik afatlarda ayakta dimdik kalabilecek bina olmalı diyoruz biz. Bakın ben bu konuda ısrarla bir şey söylüyorum. Ben bilimi dinlemek gerektiğini düşünüyorum. Bilime tabi olmaya ben hazırım. Ama bundan yaklaşık on sene önce adliye cezaevi yapılsın diye verilen arazi var aynı lokasyonda. Adalet Bakanlığı geldi dedi ki biz buraya zemin etütleriyle dedi cezaevi yapılmasını ne yapmıyoruz? Uygun bulmuyoruz dedi. Bundan yine yaklaşık kırk yıl önce alkaloid fabrikası kurulurken yine yer arandı. Yine oradan bir bölge verildi. Hatta Aynalı Göl'ün yeri verildi. Ve yine e, fabrika yapılmadı. Zemin etütleri uygun görülmediği için. Şimdi e, ve yine bir şey söylemek istiyorum. Bundan yaklaşık olarak dört yıl önce e, Profesör Doktor Ahmet Yıldız hocamın riyasetinde e, Deprem Araştırma Merkezimizden e, ve yine çok kıymetli Çağlar Özkaynak hocamızla bizim yaptığımız bir çalışma var. TÜBİTAK destekli bir çalışma var. Bu çalışmayla biz Develi Havzası'nı inceledik. Hatta orada bakın bu vesileyle söylüyorum, yaptığımız işleri bak biz de unutuyoruz. beş bin dekar alanı ben ruhsatlandırdım BOLVADİN Belediyesi adına. Niçin? Termal ihtimali olduğu için. Termal su kaynağı ihtimali olduğu için bu çalışmalarımız da ortaya çıktı. Oradaki yapılan yer araştırmalarında birçok fay zonunun oradan geçtiği tespit edildi. Şimdi ben diyorum ki bu işle ilgilenen dostlarımıza, abilerimize, büyüklerimize, yetkililerimize Afyon Deprem Araştırması Merkezi'ni dinleyelim. Onun onay vereceği her yere biz varız, hazırız yani. Biz de biz, biz burada gariban bir belediye başkanıyız yani. Biz bu konuyu şey yapacak kudrette değiliz. Kendimiz öyle bir iddiada da bulun gör, görmüyoruz. Ama biz diyoruz ki bizim çay tarafıymış, yok Emirdağ tarafıymış. Böyle bir derdimiz zaten olamaz. Bu zaten e, mantığa ters bir durum. Devletimiz nereye münasip görüyorsa biz o noktada ne yapmaya hazırız? Hizmet etmeye hazırız ama yanlış anlamayın. Tekrar tekrar aynı yerlere dönmenin de mantıksal bir şahsen izahını ben e, bulamıyorum. Şimdi e, hatta bir arkadaş kalktı dedi ki bana, Başkan Bey dedi, denizin üzerine dedi bina yapılıyor dedi. Artık teknoloji gelişti, e, bunun yapılabilirliği var dedi. Ben de bu soruyu Deprem Araştırması Merkezi Müdürü olan doçent doktor, inşallah şu an belki profesör olmuştur, Çağlar Özkaynak'a sordum. Ya hocam dedim ya, bak siz böyle diyorsunuz dedim, böyle böyle söyleniyor deyince bana şu açıklamada bulundu. Bakın Sayın Başkanım dedi, denizin üzerine bina yapılır dedi. Nasıl yapılır biliyor musunuz dedi. altmış yetmiş metre çivileme yaparsın, kayaya sert zemine binayı saplarsın, oraya binayı oturtursun dedi. Sıkıntı yok dedi. Burası dedi eski akarsu alüvyonal atığıdır burası dedi. Tarihin belli zamanında göl olan yerdir burası dedi. Burada binayı sağlam yaparsın, bina yıkılmaz, bina göçer dedi. Nasıl yani dedim. Aynı İzmit depreminde olduğu gibi Gölcük Değirmendere'de adam altıncı katta oturuyor, üçüncü katta oturuyor. Bir anda kendini yerin altında görüyor. Diyor ki hanım diyor biz diyor beşinci katta değil miydik diyor o telaşeyle. Zor kurtuluyor. Alttakiler zaten Hakk'ın rahmetine kavuşmuş.
Ben bunu anlatmaya çalıştım. Kimin, kimin diliyle anlatıyorum? Uzman görüşüyle anlatıyorum. Yani o lokasyonlarda yapılacak bir yapının, ben bilim adamı değilim, bilim adamları tarafından doğru bir icraat olmadığı ifade ediliyor diyorum. Ha, bununla ilgili de zaten devletimiz, yetkililerimiz de bu kaygıyı taşıyorlar. Hepsi bu kaygıyı taşıyorlar. Yani ama bunun buna odaklanılması lazım. Buna fokuslanılması lazım. Ya onun için bizim açımızdan biz bir hizmet adamıyız. Ee, Sağlık Bakanlığımız niye vermişse biz bu konuda gerekli çalışmayı yaparız. Ama biz buradan bir kırmızı ışık yakıyoruz. Diyoruz ki bakın burada bizim bir TÜBİTAK projemiz var çalıştığımız. Afyon yer bilimleri var. E, Deprem Araştırma Merkezi'nin yaptığı çalışma var. Onların elinde veri var. Bizdeki bu verilere göre bu lokasyona e, üniversite zamanında yapılması yanlıştı. Onu da söylüyoruz. Şu anda bakın gidin oralarda sıkıntıları var, hareketleri var. Buraya e, üç dört katlı bir yapının yapılması doğru olmadığını söylüyoruz. Yetkililerimiz karar verirler, değerlendirirler. Saygı duyuyorum, bir şey diyemem ama biz şahsen bir yanlışın parçası e, olamayız. Bunu net olarak söylüyorum. Bunu vatandaşların bilmesini istiyorum. Biz her zaman uzman yanındayız. Biz Çay'la kardeşiz, Sultandağ'la kardeşiz. Onların pazarına gidiyoruz, onlar bize geliyorlar. Bu işi bir bölgesel olaya kadar hatalı bir şey olamaz. Ee, bizim söylemek istediğimiz şu anda bizim verdiğimiz lokasyon, ben ilçe başkanımız Ömer Dayı Bey'i de yaklaşık iki ay önce ona da aktardım. Sayın Başkanım dedim, eğer burada yer yetmiyorsa iki yüz metrekareye bir yatak dediler çünkü. Ben burayı kırk dönüme çıkartabilirim dedim.
Eski
Evet, şu anda verilen yeri kırk dönüme de çıkartabilirim. Bunu da, bunu da ilettim. Yani kendi yerimizi verebiliriz. Arkada bir kamulaştırma yapabiliriz. Yani mevcut hazinenin yeri var. Şu anda çok rahat bir şekilde eğer mevcut yerde bir genişleme yapılırsa ben Bolvadin Belediye Başkanı olarak bu bayram vesile taahhüt ediyorum. kırk dönüm yeri hazinenin yeriyle beraber kendi yerimizde bağışlayarak çözüme hazır olduğumu ifade ediyorum. Bunun dışındaki artık durum bizim
Başkanım toparlarsak mevcut yerde siz iki yüz yataklı bir hastanenin Sağlık Bakanlığı'nın istediği şartlarda e, verebiliyorsunuz.
iki yüz yataklı ben verebiliyorum.
Böyle bir alan olduğunu düşünüyorsunuz.
Aynen.
E, şimdi yapılması gereken alanda daha önce alkolit fabrikasının ondan sonra cezaevlerinin e, adına tahsis edilmiş ve e, buraya iki kurumda bina yapmanın sağlıklı olmadığını düşünmüş.
Yanında da otogar vardır Ertuğrul Bey.
Hastane binası olduğu için daha önemli diyorsunuz ve buraya
Bir örnek daha verebilirim. iki bin iki depreminde bakın. Çay Demiryolu'nun öbür tarafındaki yüksek katlı binaların hepsi göçtü.
evet.
Hatırlarsanız. Evet. Yani e, ibret almasak tarih, tarih ne yapar? Tekerrür eder. Ya ben bunu söylüyorum.
Yani bundan dolayı ve Çay'la Bolvadin arasında o hastaneye gelişteki e, süre e, atıyorum on iki dakika, buraya ki on altı dakika, yani üç dört dakikalık bir süreden dolayı
Daha radikal bir şey söylüyorum bakın. Yani ben bunu bir siyasetçi olarak bakın bu cümlemin normalde çok manipüle edilecek bir cümle olmasını bilerek söylüyorum. Ya illa yapacaksak bak daha ilerisine de gidebiliriz. Sağlam zemin Emirdağ tarafına doğru da gidebiliriz. Yani dişli tarafına da gidebiliriz. Daha sağlam arıyorlarsa.
sağlam olsun da nereye gidersen.
Benim derdim, tekrar söylüyorum, hastane deprem kuşağındayız biz. Bakın her gün bir şeyleri yaşıyoruz biz. Hastane, tekrar söylüyorum, bir afette, bir doğal afette en son yıkılması, yani yıkılacak bina olmalı. O kalitede olmalı. O kadar kaliteli bir zemin üzerine oturmalı bu bina. Bunun için bizim yani bazen hisler realiteyle uyuşmayabilir. O zaman zorlamanın bir anlamı yok. Yani e, tamam orada e, vatandaşlarımız var. Yani e, ben diyorum ki illa bir şey yapacaksak yani Bolvadin'de olması, bölge hastanesi olması anlamında bir sıkıntı oluyorsa Emirdağ tarafına gidelim. Yani zemin ben, benim derdim zemin. Benim derdim yok Bolvadin'in beş metre sınırındaymış, öbür tarafa üç metreymiş. Bu tarz şeyleri sağlıklı bir iletişim olarak görmüyorum. Yani burada bilimi kullanmamız lazım, teknolojiyi kullanmamız lazım. Ha, bir de tabii ulaşım noktasında değerlendirmiyor değilim. Orada bir otogar var. Şimdi vatandaş köyden de gelse, kentten de gelse, otogar deyince karşısında hastane olacak. Her türlü kolaylık var.
Evet.
Ee, çevre yolu kenarındadır. Yanında muazzam bölgenin en güzel doğal harikası bir park, park vardır. Yani hastane, yani hastanın bir yönünde psikolojik şey vardır. Yani tedavi yönü de vardır. Yani muazzam bir lokasyon olduğunu düşünüyoruz. Ama büyüklerimizin baktığı açıda da mutlaka bir, bir başka bir açı vardır bizim göremediğimiz. Ben sadece söyleyeceğim cümle şudur. Biz burada sadece uygulayacağız. Bakanlığımız bir şeye karar verir. Vekillerimiz bir konuda buluşurlar. Saygı duyarız. Benim sadece tarihe düşeceğim not şudur.
Evet.
Zaman geçecek bakın. Yalova'da Veli Göçer denilen adamın evleri yıkıldı. Yaptığı binalar yıkıldı. Torunları isimleri soyadlarını değiştirmeye gittiler nüfus şey müdürlüğüne. Çünkü o namı taşımak istemediler.
Zaten müteahhit için de iyi bir soyad değil yani.
Yani ben şahsen yıllar sonra böyle bir şeyin de imza atmak istemem yani. Ben bir kurulu karar verir. Yani bilim kurulu şey bir kavram oldu.
Tabii.
Yani deprem araştırmaya karar verir.
Her şeyde bir e, önem vermek lazım. Şimdi ben e, Afyonkarahisar'da da e, gazetecilik yaptığımız için bazı olayları biliyorum. Abdullah Kaptan bu sizin yaşadığınızın aynısını yaşadı. Afyon Devlet Hastanesi için e, Bolvadin girişinin sol tarafında Kanlıca'yı önermişti. Orası sert zemini iyi diye. Kendisi inşaat mühendisiydi. Onu dinlemediler. E, şimdi bu Çapak Çayı'nın olduğu yere yaptılar. Orada da yıllarca hastanenin dibinden su çıkıyor diye.
e, bazı problemler yaşandı. E, orada şöyle bir e, sav da yoktu. Yani belediye başkanı bunu engelliyor, yoksa Afyon'a devlet hastanesi yapılmayacak falan diyecek bir e, zümre de yok. Ama Bolvadin'de bunu söyleyebilirler. Yani derler ki iş e, yatırım programına alınmadığı zaman belediye engel oldu derler. Aynısı havaalanı için olmuştu. Ve çok insan havaalanının e, mevcut hava meydan komutanlığına yapılırsa verimli olacağını söyledi. Ama e, siyasetçiler, o dönemin milletvekilleri, aktif olan milletvekilleri bir yeri istiyor ve oraya sonuçta bunu yaptırıyorlar. E, işte Zafer Havalimanı böyle bir projedir. E, onun vebali onu oraya diretenlerdedir. Afyon Devlet Hastanesi mevcut yerine yapılmıştır ve oraya çok ciddi bir e, ek kaynak gönderilmiştir. Yarın çok büyük bir felakette de Allah göstermesin ne olacağı da e, şüpheli, şüphelidir.
Bilemiyorum da o, bildiğim bir konu.
E, ama siz diyorsunuz ki bunun e, teknik, bilimsel yönlerden incelenmesi lazım. Daha sağlam bir yere yapılırsa e, daha iyi olur.
Şöyle bir vurgu daha bulmam bir gerekiyor belki. Mesela biz eğer böyle bir TÜBİTAK projesi içinde bulunmasaydık, e, bu bunları yakından müşahede etmemiş olsaydık belki biz de aynı heyecanla derdik ya iyi olur, e, çayla Bolvadin arasında bunu yapalım. E, yani o araya iki tarafta çok kolay işte farklı şeyler argümanlar geliştirebilirdi. Ben şahsen bu projenin içinde bulunmuş biri olarak söylüyorum. Ben yine konuşmayayım, oradaki hocalar konuşsun. İşte Özkay isimlerle konuşuyorum ben. Bu projenin içinde bulunduk biz. Ee, onun için
Mühendislik Fakültesi Dekanı Ahmet Yıldız da Bolu hemşerimiz abi.
hadi onu da geçelim. Hani öbür e, Kay, e, Çağlar Özkaynak Hoca e, Afyon'da değil o diyebiliyorum. O da sorulabilir. Ben şunu demek istiyorum. Yani bizlere bu arz bir emanet, görevler de bir emanet. E, bizler e, farklı hamasi duygulara da biz de bulunamayız. Bu noktada bilime Allah bile Kur'an'da diyor ki فَسَلُوا اَهْلَ الذِّكْرِ اِنْ كُنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Bilmediğiniz bir konu varsa gidin birbirine sorun. Ee, ona göre davranın diyor Mevla bile. Onu bize ta, e, talimatlandırıyor. Ama biz de en sonunda yanlış, biz burada bir gariban bir belediye başkanıyız. Yani ne bunun kararını veren merciyiz, ne de biz şuraya dersek oraya yapılır, buraya demezsek de yapılır. Böyle bir dünya yok. Biz sadece buranın emanetçi olarak, bu şehrin dili olarak, konuşan dili olarak bu şehrin taleplerini, bu şehrin daha sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlayacak duruşları, söylemleri geliştirmek durumundayız. Allah'ın izniyle ben aklı yolunun bir olduğunu söylüyorum. Bu noktada e, sürecin sağlıklı ilerleyeceği kanaatindeyim. E, inşallah. E, her şey kolay olmuyor tabii. Zorlukla beraber oluşuyor. Alkol fabrikasının oluşumunda da birçok sıkıntılar yaşanmış. Bizde zaten kolay bir şey olmuyor. Onun için Allah'ın izniyle ben bu işlerin de bir şekilde rayına gireceği kanaatindeyim inşallah.